Burası böyle Fethiye'deki Saklıkent gibi arkadaşlar.
The rest of the, the piece of argan.
Oo, nice.
Teşekkürler.
Aynen, çok küçükler ama evleniyorlar. Gelinle damat işte. Böyle videoya çektiğimi görünce hemen el hareketi yapıyorlar. Suyun altına giriyor. Ha?
Lejos, lejos.
Texas. Si, Lejos, si.
No, lejos.
Çorba söyledim. Evet, yemeklerin devamı geldi. Her tarafı insan dolu. Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Can'ın bizi götüreceği bir şelale.
Atlas Dağları'na gidiyoruz.
Mountain Atlas Dağları.
Ouzoud Vadisi.
Türkiye'de e, iki yıl yaşamış Kütahya'da bir kız bize laf attı. Dedi ki hoş geldiniz falan. Faslı. O bir yer söyledi.
Ha evet.
Ben onu yazmamız lazım artık.
Faslı kız bize sıcak davrandı ama video çekilmek istemedi.
Hı hı.
Ama bir tane Türk kız varmış. Garson dedi ki şu kız dedi Ankaralı dedi. Ben de merhaba dedim, böyle el salladım. Ondan sonra arkamdan mekanın sahibi geldi, dedi ki siz dedi burada yemek yemiyorsunuz ama dedi kızlara laf atıyorsunuz dedi. Türk kız da hiç sallamadı bize. Böyle merhaba dedik, böyle el salladık. Kız böyle ay yine Türkler falan der gibi böyle kafayı çevirdi.
Evet, burada da bir rahat bırakmadı dedi. Kendi kendine.
Bu arada şuradaki amcamız da gezgin ruhlu bir amca. Benim yirmi otuz yıl sonraki halim. Şimdi molada durduk. Burada bize bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Aslında burası bir fotoğraf çekilme noktası. Burada çok güzel bir vadi var. Nehir akıyor. Bir yandan da burada turistlere bir şeyleri kitlemeye çalışıyorlar. Böyle seyyar satıcılar gelip gidiyor. Burada bir fotoğraf çekilelim. Şimdi de ikinci durağımız argan yağının yapılışını izlemeye geldik buraya.
Hello, come on please, good morning.
Şurada hanımlar argan yağı yapıyorlar.
First, you are very welcome to my country, Morocco. And you can make a video or pictures will explain, no problem. You can do it record. That please, it's argan fruit.
Bu argan meyvesiymiş.
And argan tree is this one in the picture. That tree, we have it only here in Morocco.
Bu da ağacıymış.
So the first thing, look, the lady, she paid it to get the nuts like this. And after she break it, to get this almond.
Bir tane kadın orada taşla vuruyor.
This is the almond of argan.
Sonra böyle bademe dönüşüyor içindeki.
With this almond, we can make argan oil, cosmetic one. We use it for hair, face, body, for beauty. The ladies, and also me, the man. The ladies put the almond in the middle of stone.
Tadı nasıl?
Tadı yok ya. Yersen diyor böyle acı bir, hafif acı bir tadı var ama güzeldir diyor. Sonradan acılaşıyor.
Munira, Anna, you can't stay here after three days, inshallah, you come back. You can't teach La Fatiha and Fatima better
Siz diyor burada kalın çalışın diyor.
<laughs>
English and teach you better.
Burada çay yapmışlar. Ha, nane çayı. Değişik değişik çaylar.
Fas'ta bol bol gördüğüm bir şey bu argan dükkanı. Arganın her şeyini yapıyorlar işte böyle şampuanı, kremi, sabunu. Burada değişik baharatları falan da satıyorlar.
It's good.
Bu turu alırsanız arkadaşlar buraya götürüyorlar işte. İlla ki burada duracaksınız.
You can have a seat, please. You can have a seat.
Bunlar neymiş ya? Aa, yağ var içinde.
Yes.
Aleykümselam. <laughs> Ha, deneme yaptıracaklar. Bu bizim kahvaltımız dedi adam. Geleneksel kahvaltı.
Tajin.
Argama.
No, is this. Tajin, couscous is that one. And also it's rich of omega three. It's good for the people that have a problem high cholesterol.
Aha.
It's the best medicine. Yes, it's medicine.
Yüksek kolesterolü olanlar için iyiymiş.
It's the lovely one. That one we have in the middle, we call it amlo. In Moroccan language, amlo is a mixture between peanut, almond, fennel seeds, sesame seeds, argan oil, honey.
Şu yüksek kolesterolü olan insanlara tavsiye edilen yağmış. Argan yağı.
And the third one, it's honey, orange blossom honey. So Bismillah, you can start to try every everyone you love. هذا يابسة، هذه يابسة، إلا كنتي يابسة هي، إلا ما كنتيش يابسة هي. كاطو مطبوخين.
What is, what is this one good for?
That is amlo. Originally you are from Iran.
Tur- Turkey.
Turkey. أيوه ما شاء الله.
Turkey, yes.
I take sure.
<laughs>
Like satay, yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
What is this one?
I forgot now.
You know. But this is really nice, the middle one.
Same.
Nice honey.
Hmm.
Right?
Like şey.
Like peanut butter, but not the peanut.
يلا تلقى في المغرب. عرفتوا؟
Şu da bal.
كتهضر عربية. ايوا. طنجة.
Bu özel ballı bir karışım, bu da bal.
أيوه. اللهم بارك. Also this year some herbal whiskey.
Şükran.
I took this available. It's halal whiskey.
Yeah.
In Arabic too.
<laughs> Helal viskiymiş bu.
What?
Kankim şerefe.
شكرا شكرا in Arabic.
He- helal viski.
Çay dedi oğlum adam. <laughs> Yedim.
Helal viski dedi.
Sister.
Ne güzel ya herkes.
Yes, it's a velveteen.
Bak şunlar Romanya'daymış.
But me, for like Korea is the love.
Where are you from? Saudi Arabia. Ah, really? I wanna go to your country. Yeah.
This please. It's the plain argan oil cosmetic, the lovely one I had show you the first. It's the best against low serum for dry hair and to moisturizing skin. You can you can apply it good. Try aceite de speed.
Bir sürü krem ve cilt için sağlıklı bir şeyleri tanıttı adam bize.
Que viene de la planta de marihuana. You know marihuana? Ah, marihuana تعال.
هذاك الشيء معزول وهذه معزولة.
<laughs> Şimdi de diyor ki işte C B D denen bir madde var.
It's good. C B D is very lovely.
Aha.
But it's totally, I am sure the best quality in the world, Moroccan C B D with Afghanistan, Afghanistan, Morocco, the best quality of C B D in the world.
Strese engel oluyor diyor.
Because you have the best quality of hashish.
Afganlar ve Faslılar dünyadaki en kaliteli C B D'yi üreten iki topluluk dedi.
Hashish is different, C B D. That is white clay, the rest of the, the paste of argan, cacao, coffee.
Oh, nice.
You put it in the face, you leave it like three minutes, five minutes.
Smells very nice. Çok güzel kokuyor.
When you feel dry, exfoliate.
Kakao kokusu. Şimdi adam sıcak suyun içine attığı bir şeyi koklatıyor bize.
The best medicine for allergy.
Bu da burun solunum yollarını açıyormuş. Okaliptüs, right?
No, it's peppermint. We have also eucalyptus, it's good. But that is peppermint crystal.
Aa, nane de var.
Close eyes, close eyes. أيوة. تشكر لك. Now, actually, I do it quick. But when you are at home, it's good to do it a long time. أيوة. Do it, do it more. مرحبا. أيوة.
Thank you.
منيرة، سكر عيونك.
Eukaliptüs
لا ما تخاف ما تخاف،
Çok güzel ya.
naneli.
بالراحة.
Naneli o.
هذا بالليو. شي واحد يشخر بالليل، شي واحد اللي عنده التنفس كاحل.
Ama bayağı bir açtı ha bunu.
Benim tıkandı.
ممكن يشرب، ممكن يشرب.
Açmadı.
Şimdi turun ikinci bölümünde rehber eşliğinde bütün grup dağa tırmanıyoruz. Bir dağ yürüyüşü yapacağız. Sonra da dere kenarında oturup tatlı tatlı yemeğimizi yiyeceğiz. Burası böyle Fethiye'deki Saklıkent gibi arkadaşlar. Gerçi ben Fethiye'deki Saklıkent'e hiç gitmemiştim ama resimlerini görmüştüm. Orası da böyle. Şimdi bizim grup bu. Yürüyebilecek misin?
I think I can.
Ha, hadi bakalım göreceğiz. Şuralarda çok güzel mekanlar var ha.
Aha. Burası merkez bir yer.
Aa bak tajin yapıyorlar burada da.
Ya tajin pek.
Bak bunların hepsi tajin kapları. Altında böyle ocaklarda ateş yanıyor.
Ha.
Hepsinde tek tek farklı farklı müşterilerin siparişleri var.
Ha.
Bayağı güzel bir yere geldik. Bakın Atlas Dağları. Fas'ın en güzel yerlerinden birisi olabilir burası. Günlerdir, haftalardır böyle turlara bakıyorum. Hep en güzelleri buralarda. Bu Marrakeş civarında. Atlas Dağları ve Ouzoud Vadisi diye geçiyor. Çocuklar yüzüyorlar bak.
Ha. Bizim rehber ileride. <laughs> Onu kaybetme.
Aa, kaybetmeyin.
شو دابا ديك الكليسه نصوروا فيها.
Tajinler.
Hazırlar sana. Aç bak.
Hmm. Bayağı bir
Evet, daha doğru yürüyüşümüz başladı. Ulan kapıya kadar geldik, kapıyı açmadan <laughs> şuradan gidiyoruz. Adam kapıyı açacak sandım. Doğanın içine girdik. Şimdi köyü birazcık geride bırakıyoruz. Çok serinledi hava buralarda. Burası Marrakeş gibi sıcak değil. What is it?
It's not really fridge.
Aha.
To be put some bottles and the water that coming down. Okay, close it a bit please.
Yeah, like a tree.
Then you take picture not really fridge. Good system, look. Good system, ecologic, economic. Eh? Andiamo poco per avere il frigo Berberi, naturale, economico, ecologico.
Ekolojik, ekonomik.
Eh? Piace una foto, eh?
That stones, they change this color. You put in the water.
Look, we show you the water, how it can.
And they keep it this color if you oil it. If you put in the oil, they stay the color forever.
Ok, allora piace una foto, come piace. Con acqua ti cambiare il colore. Eh?
Adam tajin derdi lan. Bizde atasözü var ya, aklına isteyen taş derdi.
This is uh, not the black
Demek ki eskiler hep böyle diziyormuş taşı.
That's why they make it in Andiamo, dopo torniamo se piace per vedere.
Aa, bir evin içinden geçiyoruz sanki. Ha, buradan.
Good system. يا اخي ميك تدير المناضه تبرد بوحدها. ها واحد ما كاين ولا والو.
Fas düğünlerini gösteriyorlar. Aa bak buraya da buzdolabı yapmışlar doğa.
Doğal.
Gerçekten mi evleniyorlar ya acaba? Evet, gerçekten evleniyorlar galiba ya. Evet evet şurada.
Çocuklar bunlar.
Aynen, çok küçükler ama evleniyorlar. Gelinle damat işte. Böyle videoya çektiğimi görünce hemen el hareketi yapıyorlar. Acayip. Ama bak herkes çekiyor yani.
And uh, the work is two days.
Hafiften böyle şelaleye yaklaşmaya başladık sanırım.
They come in here. Tomorrow it's quiet.
Şu arkasında olması lazım. Biz biraz zor çıkarız. Bayağı insan var burada. Bugün şelale çok kalabalık. Şelaleye geldik. Sonunda işte şelale. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmayalım oğlum. Kalsın böyle.
Çoğunlukla erkekler olmak üzere büyük bir kalabalık var ve erkeklerin bir kısmı üstünü çıkarmış. Tarzan gibi. Bazıları suyun altına giriyor. İşte Fas'ta turistik bir yer ve şu gördüğünüz turistlerin çoğunluğu Faslı. Zaten anlamışsınızdır ilk bakışta. Yani Fas'ta hem açık kadınlar var, hem kapalı kadınlar var. Hem modern insanlar var, hem mu- muhafazakar insanlar var. Böyle bir karışık bir ülke. Ama tabii ki genel itibariyle muhafazakar bir Müslüman ülke diyebiliriz. Bizi böyle adam en üste getirdi. En güzel manzarayı buradan görüyor.
Yanımda havlu getirmemişim. Getirseydim ben de girerdim.
Hadi ya. Bende var havlu.
Ama o senin havlun.
<laughs> Mazeret buldum. İniş birazcık zor olacak. Bir de yerler çok kaygan. Hem gelenler var hem gidenler var.
People they climb to the waterfall. No.
Aa, buradan da başka bir şelaleye tırmananlar var. Başka bir şelale var. Şimdi öğle yemeği zamanı. Burada herkes öğle yemeğini dere kenarında yiyor. Biz de şimdi dere kenarında bir yere oturacağız. Evet, buradaki masalardan birine oturacağız. Derenin kenarında yemeğimizi yiyeceğiz. Çok güzel bir ortam var ya. Bazıları ayaklarını suya sokuyor. Bazıları komple girenleri gördüm. Soğuktur herhalde dere ama. Gördüğünüz gibi bu dere daha ilerlerde bile hep bir sürü insan var. Her tarafı insan dolu. Oo, nereye gidiyorsun sen?
Ya beni kesmiyor kenarda. Ben açıkları seviyorum. Açılmayı seviyorum.
Yüz biraz o zaman.
Gideceğim. <laughs> Çok soğuğu da sevmiyorum.
Ben ayağımı bile zor tutuyorum suyun içinde. Sen nasıl duruyorsun orada?
Ya ben Dim çayında yüzmüş adamım.
<laughs>
Sonra tabii e, enfarkt yok. Hipotermi geçirdim ama olsun.
Valla.
Vallahi. Suya bir atladım böyle. Tamam, bir çıktım. Başım nasıl dönüyor? Oo.
<laughs>
Kıyıya kendimi doğru attım.
Abi soğuk su, bayağı soğuk.
He. Sonra alışırsın.
Yok lan, ne alışması. Ben ayağımı artık sokamıyorum suya.
Ben bu kadar soğuk suda yüzdüm ya.
Enjoy, thank you. Üç tane Fas salatası. Ben çorba söyledim. Bakalım nasılmış bu çorba. Lan sürekli pamuk geliyor ya. Ağaçlardan böyle pamuk gibi bir şey dökülüyor.
Polen bunlar.
Bu galiba kabak çorbası ha.
Evet, ona benziyor.
Evet, kabak çorbası. Güzel olmuş ama.
Ah oui. Tu veux du pain aussi?
Bu da Fas ekmeğimiz. Bunlar şimdi ekmek yemez. Bunlar nereliydi?
Hatırlamıyorum.
Are you from Italy?
Uh, Spain.
Huh?
Spain.
Spain.
Spain. Ah, okay.
But uh, um, I speak French.
French. Hablo un poco español.
¿Hablas español?
¿De dónde eres en España?
Marbella.
Marbella?
Marbella. Eh, sur.
¿Dónde? Ah.
La Costa del Sol. Málaga.
Ah, cerca de Málaga. Okay.
Sí, cerca de Málaga.
Okay.
Vosotros de Turquía, ¿no?
Sí, pero vivo en Estados Unidos.
Ah, Estados Unidos. No, estamos bueno. Muy lejos.
¿Ah?
Lejos, lejos.
Texas. Sí, le- lejos, sí.
No, lejos.
Muy lejos.
Turcos o Kurdos?
Turcos.
Turcos.
Ah.
Which city?
Antalya, my city.
Antalya.
İzmir.
İzmir. Huh? We more close to Greece, yeah?
Me, yes.
No.
Ulan tam çekiyorum, kapattı. Abiler geldi, müzik yapıyorlar şimdi.
Bu tarafa doğru gelir onlar. Bahşiş tutanlara şey yapıyorlar.
Geliyorlar. Aha, video çektiğimi görürlerse hemen baş diyecekler. Evet, yemeklerin devamı geldi.
Sen de farklı yemek söylemedin mi?
Hayır.
Öyle mi?
O aynı şeyi söyledim.
Ha tamam.
O sosis çok yanmış. İstiyorsan onu bana ver.
Ben çok pişmiş severim. Fark etmez.
İyi, bu da çok pişmiş.
Excuse me, may I take it?
Chocolate mousse. Şimdi de tatlılar ve meyveler geldi.
Mükemmel bir gün batımı Marrakeş'te. Az önce burada yemeğimizi yedik terasta. Biz buraya geldiğimizde hiç kimse yoktu. Şimdi buranın haline bir bakın. Tıklım tıklım oldu. Ve sırada bekleyenler var.
Burası meşhur Kütübiye Camii. Burada e, vakit namazları esnasında kapıyı açıyorlar. E, namaz bittikten sonra kapatıyorlar. Hadi yallah diyorlar.
Hı?
Katarım ben katarım.
Diyor bu böyle bak.
Eyvallah kanki. Adamsın da dışına akıttın ha.
<laughs> Bir elimle videoya çekiyorum.
Adamsın da dışına akıttın yani.
<laughs> Olur öyle şeyler.
Nasıl becerdin?
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bakan beğenecek misin? Değişik.
Ihlamur lan bu.
Ihlamur değil mi?
He. Nesi değişik oğlum? Biz bunu yapıyoruz. Abi ıhlamur çayı ya.